Hepinize selamlar dostlar, ben Bedirhan. Bugün sizlerin karşısında Oduncu Balon destesiyle beraber 8500 kupa olmaya çalışacağız. Gelin bakalım olabilecek miyiz? Hadi maçımıza geçelim. İlk maçımıza geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bakalım maçımız nasıl geçecek. Oduncu Balon destemiz ayrıyetten Mega Şövalyemizde emrim olmasına göre, evrim olmamasına rağmen <laughs> bakalım bir şeyler yapabilecek miyiz? Öncelikle rakibin atmasını bekliyorum. 3 maç üst üste kazanırsak direkt olarak 8500 kupa olacağımızı gördüm açıkçası. 8500'e çok az kalmıştı aslında, bir maç kalmıştı. O maça girip maçı mentalimden dolayı kaybettiğimden dolayı tabii ki de maçı kaybettim ve 8500 olamadım. Videoya sakladım aslında şeyde, nasıl desem, büyülü sandığı da, ama ona rağmen maalesef ki dediğim gibi olamamak durumuyla karşı karşıya geldik. Yarasalar attı. 14 seviye yarasalar varmış. O da 14 seviye, ben de 14 seviyeyim. Hadi bakalım. Prens attı. Prense karşılık vermek istiyorum. Onun prensi 14 seviye ama öyle bir durum var. Oduncu atmamıza gerek var, evet. Aslında büyücü atsak daha iyi işe yarabilirdi ama büyücü adamda balon olmasına ithafen küçük bir ihtiyacımız olacak derken fişekçi atmak zorundayız. O hasarı kabul etmek istemiyorum. Bir tane bile vurmadı. Çok güzel. Aslında balon atmak çok agresif olur, hem de iksirimiz olmadığından dolayı biraz sıkıntıya girmiş olabiliriz. Ama kule açacağını sana tahmin etmiştim. Çok güzel. Direkt o buradan ortaya atarsanız sadece bir tanesine vuruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok güzel. Şimdi o vurmaz herhalde, öyle düşünüyorum. Mega şövalye domuzcuklar attı. Mega şövalye patlatacağım burada. Elimizden mega şövalye çıktı ama hiç sorun değil. İksirimiz az, yarısı atabilir. Bu yüzden büyücüyü hazır tutuyorum. Bir yandan şey yapsın. Ah be, çok kötü oldu. Ciddi olamazsın. O prens büyücüye gitmese çok kötü, yani çok iyi olabilirdi ama o bize biraz sıkıntı çıkardı maalesef. Neyse, hiç sorun değil, en azından daha şu an maalesef biraz hasar yemedik ama 500 hasar falan yedik. Şu an bir tık önde adam. Bakalım. Şimdi yavaştan atak yapmak zamanımız geldi. Ben oduncuyu en arkadan çıkartıp bir yandan şeyi döndürmek istiyorum. Evrimi döndüreceğim. Büyücünün evrimi döndü. Evrimlerle beraber arkadan çıkmak istiyorum. Ondan sonra zaten direkt arkadaşlar evrimlerle beraber güzel bir şey çıkartırız. Adamın şu an hala şey atmadı. Bütün kartlarını öğrenmiş değiliz maalesef ama sol taraftan atak çıkacağım. Ön tarafı fişekçi atacağım. En azından fişekçinin şeyini buraya korumalar attım. Hayır, fişekçi oraya gitme ya. Kalkanını öldürmen lazım senin. Fişekçi öldürdük maalesef. Sağ tarafa çok kötü hasar vurdu. O biraz kötü oldu. Domuzcukları domuzcuk demişim. Goblinleri varmış. Çok güzel. Şimdi yavaş yavaş arkadan çıkmak istiyorum. Nasıl başlarız? Şu şekilde Mega Şövalye ile başlayabiliriz mesela. Domuzları sola atarsa sıkıntı olabilir bizim için biraz ama yavaş yavaş çıkalım bakalım. Kartımızı biriktirelim. Şu ortaya atayım, her yere vursun. Buraya da oduncu atayım.
Çok güzel. Gene aynı şeyi yaptı ve çok mantıklı hareketlerde bulunuyor. Ama iki şey de nasıl <laughs> öldürebilir ya? Sol tarafa acayip vurdu. Çıkmamız lazım artık. Yoksa kaybedeceğiz. Goblin çetesine şey attım. Goblin çetesi çok geç şey atmadı. Hadi güzel vuruyoruz. Çok iyi vurduk bu arada kuleye. Şu an domuzcuklara karşı mega şövalye, domuzcuklar açacak, mega şövalye atmam gerekiyor. O mega şövalyeyi saklamam lazım. Sol tarafa bir yandan şey atayım, büyücü atayım. Domuzcukları ayırdı. Ben de buraya korumalar atmak istiyorum. Ölmez diye düşünüyorum. Ölmedi, çok güzel. En ön tarafa prens atacağım. Goblin çetesine ithafen. Goblin çetesi gelebilir. Okları attım. Çok güzel. Bir tık yanlış kullansak da okları sıkıntı yok. En azından kulesine vurduk bir yandan. Adam domuzcukları döndürmüştür diye planlıyorum şu an. O yüzden Mega Şövalye'yi elimde tutuyorum. Sol taraftan büyücüye atmak istiyorum. Kuleyle beraber attım. Bir direkten elinden ateş topu varsa çıkarsın diye. Oduncuyu bıraktım. Çok güzel çıkardı zaten. Alev topu döndürmeye başlayabilir adam. Mega Şövalye'yi burayı korumak istiyorum. Biz büyük ihtimalle bu maçı aldık yani. Adam sol tarafa güzel aldık. <laughs> Çok iyi. Hemen diğer maça geçelim. Sandığımız varmış. Hemen onu açalım. 4 yıldız. 4 çok iyi. Bir anda 4 yıldız oldu. Patladık dur. Ne geliyor? 44 bin aldım. Çok iyi. Hemen maçımıza tekrardan geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımız bulundu. Az önceki maçtaki arka şeyi söyleyeyim. Sorunu söyleyeyim arkadaşlar ben sizlere. Adamı iksirsiz yakaladığımızdan dolayı çok güzel bir şekilde adamın atağını da bir yandan şey yapmış bulunmakta olduk. Elemiş olduk daha doğrusu. Biz de güzel bir şekilde atağımıza çıkıp güzel bir şekilde maçı yendik diyebiliriz. Adam Pekka oynamış. Güzel bir açılım hamlesiyle direkt girdi. Benim telefonum maalesef bir tık yavaş girdiğinden dolayı biraz sıkıntı yaşadık o durumda. Kastından mı desek, yavaş girdiğinden mi desek tam olarak. Lütfen vurmasın. Abi son anda vurdu be. Çok kötü oldu. Maç gitti arkadaşlar. Hem iksirsiz yakalandık hem de telefonun talihsizliğine uğradığımızdan dolayı maçı kaybetmiş bulunmaktayız. Yani böyle büyük bir hatanın karşısında olmak zaten direkt maçın yanlış attık o korumaları. Ha, doğru atmış tam. Yani ki yine sol tarafa atınca bir tanesini vuruyormuş. Yine bir şey değişmiyormuş. Ama direkt en önüne atsaydım büyük ihtimalle üçüne birden vuracaktı. O şekilde yani. Bir yandan oduncu evrimini çıkarmamız lazım. Adam şimdi şey atacak. Pekka'yı döndürmek için uğraşacak. Önüne prens atıp agresif oynamam gerekiyor. Ya belki prens atarak şey yaptım ama yanlış yaptım ama helal lan sana prens. <laughs> Çok iyisin be. Güzel. O elektro bize biraz sıkıntı çıkardı ama en azından koç binicisi atağa çıkamadı. Bu güzel oldu. Çıkamadığı için Pekka atmadı. Mega atarsam Pekka atacak. Bu yüzden arkadan büyücüyle çıkmak daha mantıklı geliyor kulağa. Arkadan dedim. Anladınız işte. Aslında Pekka atmadı, güzel. Pekka atsaydı orada şey yapardım. O balonu atardım. Kart çevirmek için açıkçası fişekçi attım ama güzel vurduk da kuleye. Çok iyi. Şey de öldü.
Haydut attı. Oduncu atmam gerekiyor. Yoksa o yetmeyecek. Çarpma atacak. Çarpma attı zaten. Güzel. Güzel savunduk. Pekka geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakalım. En azından belki çevirebiliriz ya. Tam hızlandığını atacağım. Hızlandığında attığım zaman kuleye vurmayacak. Büyücü attım. Aslında prens atsam daha güzel olabilirdi ama çünkü adam şimdi elinden Pekka'yı çıkaracak. Şeyden atacak. Aa, çıkarmadı, çok güzel. Aa, Pekka geliyor. Arkadan kartlarını çıkarttı. Durun bakalım, belki çevirme ihtimalimiz olabilir. Bir hata yapar. Çok güzel. Şu an tek yapmamız gereken 30 saniye boyunca savunmamız. 30 saniye boyunca savunduğumuz zaman maçı bitiriyoruz. Büyük ihtimalle Pekka'sı hiçbir işe yaramayacak çünkü oduncu evrim olduğundan dolayı hiçbir şekilde kendisi savunamayacak. Yani daha savunamayacak değil, <laughs> saldıramayacak. Güzel vurduk kulesine. Güzel atağa çıktık. Çok iyi. Yendik bu maçı. Hemen yeni maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an 8477 kupayız. Burada büyülü sandığımız var. Hemen açalım bunu da bakalım. Güzel 8 yazdı ve 4960 altın geldi. 4 dev, 5 iksir <laughs> golemi geldi. Bunu oynamayacağım tabii ki asla. Mini Pekka geldi. Topu geldi. Geçiyorum. Mızraklı Goblin. Büyük ihtimalle efsanevi gelmeyecek. Baz golemi. Bu ne? Costa bak. Kötü. Neyse hemen maça geçelim. Son maçımız ve karşımıza Dişsiz Pro geldi. Hemen buradan şey yapalım. Güzel. O hasarı yiyeceğiz, yapacak bir şey yok. Bol şans dedi. Bol şans diyelim. O 8445 kupa. Ben de 8777 8477 pardon. Bakalım bu maçı alırsak 8500 kupayız arkadaşlar. Olamayabiliriz çünkü temanın değişmediğini fark ettim. O biraz can sıktı ama sıkıntı yok. Büyük ihtimalle artı 30 verir diye planlıyorum. Umarım bait oynamıyordur. Duvar yıkıcıları gördüm ama <laughs> yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Kart atmasını bekliyorum. Öncelikle oynasın. Şu an neredeyse bu önde biraz. 100 canla falan. Bu 100 canın bile önemi var arkadaşlar. Hiç böyle 100 can deyip geçmeyelim. Cidden sıkıntı. Şimdi oduncuyla aslında arkadan çıkabiliriz. Önüne prens atarız. Oklarımız da elimizde hazır olur. Güzel. Şimdi okları 1, 2, 3 dedim ve attım derken bir tık geç mi attık? Yok, tam attık. O Mega Şövalye ölecek. İksiri az var. Bizim vurursa çok süper olur. Yes be, ah be, tam vuruyordu, ucunda kalmıştı. Güzel güzel. En azından yeniden madenci çıkartmış oldu. Bu bizim için güzel bir şey oldu ama <laughs> madenci, mega şövalye falan biraz değişik vibe ediyor. Biz de ona hemen bu emoji çakalım <laughs> alacağımıza dair. Bravo diyelim biz de. Onlar vurmaz herhalde diye düşünüyorum büyücü attığımdan dolayı.
Neyse. Neyse sıkıntı yok. Biz bir şey yapalım. Ama öldürmeseydim diyeceğim de öldürse bir tane vurduğu için bile direkt ölecekti. Ana kule aktivasyonu yapalım diyecektim de. Güzel. 59 tane kaldı. 2x'e girmiş bulunmaktayız. Adam bir tek savunmaya yattı. 2996 yani 500 hasar fazla vurduğundan dolayı. Güzel. Ona bir şey yapacak mısın? Varil attı. Tamam. Oduncu atarak evrimi döndürmek istiyorum. Ama çok kötü be. Görmesi lazımdı. Prens elimizden çıkarmamız çok kötü oldu ama sıkıntı yok. Adam büyük ihtimalle döndürecek diye düşünüyorum şeyi. Fişekçi atacak şimdi. O mega şövalye attı. Çok iyi. Fişekçi de geldi adamın. Ah be, kötü oldu. Fişekçiyi oklar atmamız kötü oldu bu arada. Şimdi güzel vuruyoruz kulesine. Bir tane daha vursana süper olur. Çok iyisin be. Onlar patlamasın. Maç alma ihtimalim çok yüksek. 409 hasar vurmuşuz. Lütfen. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Şimdi arkadan evrimleri çıkartıp bir anda en ön tarafa prens atıp balon ya da balon atıp bu maçı bitireceğiz arkadaşlar. İzleyin bak. Evrimleri sağladım buraya. O fişekçi bize sıkıntı çıkaracak. O yüzden 2x'teyiz zaten. Sıkıntı yok. Oklar döndürelim biz bir yandan. İşimize yarar. Sana bir şey diyeyim mi? Biz o kuleyi aldık ha öyle. Elimize <laughs> sağlık. 8500 kupa hayırlı olsun. İyi oyun. Teşekkür ederim diyelim. Bir yandan teşekkürler diyelim ve emojimizi atalım. Artı 27 geldi. Çok güzel. Bakalım olmuş muyuz 8500 kupa derken hemen şu kutuyu açalım. 3 yıldız yazdı. Çok iyi. Onun birbirinin altını severiz abi. Umarım bir kupa eksik kalmamıştır. Tam olmuşuz, güzel. Yeni arenamız hayırlı olsun arkadaşlar. 8500 kupa olduk. Daha bu şey, şunu açalım. Pas verimizi açalım bakalım neler gelecekmiş sizlerle beraber. Kontrol edelim. 10 destan bu olması güzel çünkü korumalarımızı seviye basmamız önemli derken nereye tıkladım bilmiyorum ama sıkıntı yok. <laughs> 3 seviye 4 yaz. Güzel, 5 yaz. Olsun, 4 de iyi. 6 mı vereceksin? 8 tane madenci. Madenci güzel. Madenci yükseltmemiz iyi olur. 3500 3400 altın güzel. 2 yıldız açıyoruz. Bu 4 yıldız olsa kafidir abi. Tamam. Bir şey demeyeceğim. Sessiz kalacağım. 28 mini Pekka geldi. Çok güzel. Mini Pekka'nın da gelmesi ayrı bir güzel oldu. İhtiyacımız olacak. Çünkü yeni yeni desenler denemek istiyorum. 3 yıldız. 448 muhafızlar. Pek oynamasam da yine iyi. Elimizde bulunsun. 28 elit barbarolar. Buradaki altı şeyleri aldım.
Antisin emojisi almıştım çünkü onları almak durumunda kaldım. Şeyleri savaş fırlaması geldi. Güzel savaş fırlaması. Buradaki altın sandığını açalım. 125 sıradan şeyi Joker kartını alalım. 3 yıldız ol. Teşekkür ederim. <laughs> Eyvallah. Herhalde dediğimi dinledi. Aa, çok iyi ifade. Ben bu ifadeyi istiyordum. Bak bu ifade var aklımda, tamam mı? Çünkü çok tilt eden bir ifade. Onun farkındayım. Mesela rakibe 4 yıldız. Anlatacağım bir dakika. 510 Joker kart geldi ve çok güzel fişekçimizi basmamıza çok az kaldı. Şeye. 13 14. seviye klon geldi. Güzel. Efsane mi gelecek haberiniz olsun. Öyle hissettim. Ender gelirse efsane mi gelecek? Çok güzel. Dev sandıktan da efsanemizi çıkarttık. Bakalım ne geliyormuş. Şampiyon geliyor bir de, efsanevi değil. Ver prensi bana. Küçük prens. Ah be, güzel güzel. Bosayit de çok iyi ama olmayan bir şeyimiz çıksa güzel olurdu. Şampiyonumuz olsa güzel olurdu. Ama sıkıntı yok. Gayet güzel bir açılım oldu arkadaşlar. Bir yandan sizlerle küçük bir seviye basalım. Ondan sonra veda etmek durumunda kalacağım. 635 tane verdi. Çok az kaldı. Bizim fişekçimizin seviye artmasına hani konuşamadım bir tık. 13 seviye olmak için de az kalmış bizim korumalarımız. Güzel. Basabileceğimiz bir şey varmış seviye olarak. Bakalım onu küçük bir kontrol edelim. Ateş ruhunu basalım. Bir yandan seviyemiz de yükseliyor sol üst taraftan gördüğünüz gibi 42 seviyeyiz. Bu 13 seviye madenci. Herhalde başka bir şey yok. Bu arada klan açmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilir. Ayrıca de videom hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim şimdiden. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.